Ahoy! Şimdi hazırlanıyoruz yola gitmek için. Ve ben tek hazırlanıyorum, yani ben tek hazırlıyorum. Evi topluyorum bir yandan. Tabii ki de klasik müzik dinliyorum yani arkadaşlar. Aynen. Ve burada pizza yapıyorum ve size bir şey göstermek istiyorum. Yolda giderken iyi olur diye kola ve enerji içeceği koyduk. Bilin bakalım ne olmuş. Tabii ki de patlamışlar. Bakın çok güzel değil mi? Yani bilmiyorum. Hırvatistan'a gideceğiz. Bir haftalık bir tatil. Kameram ne kadar kirli, bir dakika ya. Bir haftalık bir tatil olacak. Arabamıza gideceğiz. Bakalım. Görüşmek üzere. Çao çao.
Güneş gelirse beş dakika sonra.
Selam. Yine Ceyhun Uyar'la beraber yoldayız. Ama bu sefer yolumuz uzun. Mesela buradan çıkarken şak diye kaza yaptım. Hiç başlamadan bize.
Yok o kadar katı yapmayız ya. Şu ileride yaparız ama şu ileride tehlikeli.
Neyse, kötüyü çağırmayalım şimdi. Sabah saat altı kırk herhalde.
altı kırk.
Düşündüğümüzden iki saat geç çıkıyoruz. Ama olsun. Yavaş yavaş gideceğiz zaten. Yol bizim.
On iki bize.
Şöyle arkayı doldurduk. Şunda yiyecekler var. Bunda böyle büyük yolda gerekli çantalar.
Hadi ama ya bir tanesi de yol vermiyor ki ya.
Burada yiyecek, yastık. İşte arkada yine battaniyemiz falan var. Yolda lazım olursa diye. Şimdi gidiyoruz Hırvatistan'a. Buradan kaç saat? on beş saat falan sürecek yol.
Hayır, on iki saat sürüyor ya. Abi, biz sürersek on beş saat.
<laughs> Doğru. on altı diyelim biz o zaman ona. Yani bin üç yüz <laughs> bin üç yüz kilometre kadar.
Tak. Daha uyanamadım ki.
Şimdi depoyu fullleyeceğiz. Çünkü hiç benzinimiz kalmamış. Şimdi arabamız için bıcı bıcı vakti. Aynamızı kırma. Aynamızı kırma. Hiç tutamadım ya kamerayı. Korkunç ama. Gerçekten korkunç bir şey.
Aa.
Şuna bakın, çok korkunç ya.
Daha korkunç bir şey göstereyim mi sana?
Ne?
Göster bana kameranı. Hmm.
Oo. Oo. Çavki.
Şu an Sloven, Slovenya. Slovenya? Slovanya. Slovenya.
Slovenya'dayız.
Slovenya ile Avusturya arasında böyle bir sınırdayız. O kadar güzel ki buralar gerçekten, şöyle arkasını falan göstereyim.
Evet, tam böyle filmlerde Slovenya'yı gösteriyorlar ya, tam öyle yeşillik her yer.
Slovenya'yı mı gösteriyorum?
Slovenya'yı hep gösteriyorlar ya böyle yeşillik diye. Nehirini falan. Slovenya
Ben hiç, hiç görmedim. Slovenya diye bir yer olduğunu şu an öğrendim desem çok mu cahil olurum?
çok güzel olursun, biz nereden gidiyoruz biliyor musun?
Çünkü ben Slovakya sanıyordum. İşte insanlar maalesef isim benzerliği. Slovenya, Slovakya. Bu benim suçum değil.
Biliyor musun? Slovenya şeye geçip hep Slovenya yapıyor.
Evet, şu an mesela Slovenya'ya geçtik bir anda. Çok ciddi bir anda Slovenya'ya geçtik yani. Şimdi biz Çekya'dan yola çıktık. Çekya'da zaten otoban ücretlerini çoktan ödemiştik. Çekya'dan sonra Avusturya otoban ücretleri. Ve Avusturya'da bir de şöyle bir şey var. Ücretli, üf, iğrenç. Üf, nasıl pisledi canım. Neyse. Ve e, Avusturya'dayken belirli geçiş ücretleri de var. Geçtiğiniz yere göre değişiyor. İsterseniz direkt köprüde ödeyebiliyorsunuz. Köprü gibi yerlerde, yani köprü değil de işte anladınız. İsterseniz öyle yerlerde ödeyebiliyorsunuz. Ama sırada bekleyebilirsiniz. Ya da direkt internetten alıp geçebilirsiniz. Onlar zaten plakanızdan okutuyorlar. Biz öyle yerlerden geçmediğimizi düşünüyoruz. Umarız. Daha sonra Slovakya geliyor. Ona da internetten alıyorsunuz. Bu kadar. Sonra zaten Hırvatistan'dayız. Selam. Şimdi Avusturya'dayız. Avusturya'dayız değil mi?
Hı hı. O M V'deyiz.
Avusturya, evet Avusturya'dayız. Yavaş ye.
Hı hı.
Video açık, yavaş ye. İnsan gibi ye ya.
O M V'deyiz şu an.
Sizin de bundanınız var mı? Benim var.
Hı.
Hmm, çok tatlısın ya. Avusturya'dayız.
Şimdi dokuz yüz kilometre yolumuz kaldı. dokuz yüz elli.
Hı hı. Ve böyle bir şeyler atıştıralım diye geldik.
üç yüz kilometre yol geldik. Hiç mola vermedik bu arada.
Hı hı.
Mal hızlı, siz yapmayın. Böyle yorulmadık yani.
Ama çünkü yol çok güzeldi yani. Hiç trafik de yoktu. Hava da gayet iyiydi.
Hadi bir elli kilometre çok saat bir şekilde ilerliyor.
Ama gayet iyiydi yani yol. Sadece vinyetleri unutmayın. Avusturya'ya geçişte direkt istiyorlar. Onun dışında da başka bir şey yok yani.
Böyle geçişlerden geçiyoruz ama anlamadık. Bak şurada evet bir yerden daha herhalde geçeceğiz. Yani bizim bir yerde para ödememiz lazım ama nerede bilmiyoruz. Bu bizim için çok büyük bir sorun çünkü çıkarken cezayı şak diye keserler. Şu an keyifler kaçık. Yolda kalmadık. Teşekkürler bunun için ama otuz euro otoban ücreti ödedik. Ve bunun otuz euro da dönüşlü ödeyeceğimizi düşünürsek altmış. Sonra bir altı daha ödeyeceğiz. Hatta altı daha ödedik, yetmiş iki euro. Diğer yol ücretleriyle beraber doksan euro yapıyor. Yani arabayla değil de uçakla gelseydik ve burada araba kiralasaydık bizim için daha uyguna denk geliyordu. Mesela şu, şu arkadaş şuradaki beni saat yedide uyandırdı. Şu an saat yedi kırk. Çok heyecanlanmış. Sen dün bin üç yüz kilometre araba sürmedin mi? Nasıl kalkabiliyorsun? Ceyhun Uyar.
Günaydın. Gözüm açamıyorum. Çok yorgunum.
Şimdi manzaramızı göstereceğiz size. Şurada şöyle bir havuz. Şimdi geldik bir tane hastaneye. Hastane, fırına.
Geri döneceğiz değil mi buradan? Buradan geri döneceğiz.
Evet, buradan geri dönmen lazım. Bir tane fırına geldik. Sonra dedik kartla ödeyebilir miyiz? O da dedi ki elektrik yok. Sonra birisi geldi, İngilizce konuşuyor musun falan diye sordu ona. Sonra kadın dedi ki alın ne istiyorsanız sonra verirsiniz elektrik gelince. Yani bize nasıl güvendi de verdi. Ama gerçekten çok tuhaf mesela.
Türkiye'de asla yapamam.
Çekya'da asla yapamazsın. Türkiye'de bunu mesela çok rahat yaparsın. Kaç kere yapıldı. Ben de yapıyordum. Herkesin başına gelmiştir böyle.
Türkiye'de veresiye diye bir şey var. Ama burada elektrik yok.
Ama ne bileyim. Bir de hani yazlık mekanda kime nasıl güveneceğini de bilemezsin. Demek ki yüzü gözü ak, hak geldiysek bize güvendi. Şimdi alacaklarımızı aldık. Kadın sonra verirsiniz dedi, gitti yani.
Bu kadar, başka hiçbir şey yok. Hadi gel gel.
Şimdi bugün bir de denize gideceğiz. Sonra akşam Zaton'da bir yerde Rezervasyon yaptık. Oraya yemeğe gideceğiz.
Çok güzel bir balık restoranı. Bakalım.
Bakalım. Ev sahibimiz önerdi. Göreceğiz.
Ev sahibi. Şimdi konuşma sırası bende.
Selam tekrardan.
Haydi bakalım arkadaşlar. Sonrasında Ceyhun neden konuşmadı?
Artık
Ceyhun neden mutsuz diyorsunuz? Çünkü Ceyhun'un tek ihtiyacı tatilde ve tatile geldi.
Ceyhun Uyar döndü. Gel bakayım.
Dün mükemmel bir araba performans sergiledim bu arada. bin üç yüz kilometre non-stop. Don't try it your home.
Arkadaşlar o kadar güzel manzara. Bize manzarayı anlatır mısınız Ceyhun Uyar?
Şimdi öyle bir manzara var ki manzaranın tek karşısında ben varım. Şöyle bir merdiven ve bu kız var.
<sighs> Fotoğrafı çekiyorum ama.
Bu arada bu merdivene ben asla çıkmam.
As yani mesela çok güzel okey ama asla çıkılmaz.
Ya ve şöyle karşıda şimdi iki tane bir tur şirketi diyeyim. Tur şirketinden bilgiler aldık. Birincisi çok güzeldi. Büyük ihtimalle katılırız. Çünkü elli beş euro diyor, elli beş euro katılabilir.
Kesinlikle.
Çok makul bir fiyat.
Çünkü burada mesela bir gün harcamak isteseniz elli beş eurodan fazla harcarsınız.
Bu arada arabanızı park etmek istediğiniz zaten beş saatte elli euro para ödüyorsunuz.
Evet.
O yüzden beş saat arabayla gezmektense yaşadığınız yerde, yani kaldığınız yerde arabayı bırakıp elli euro vermek daha mantıklı.
Mesela.
Ve tüm gün. Ve çok güzel şeylere gidiyor.
Şimdi neredeyiz?
Aa.
Herkesin izlediği o dizinin çekildiği yerdeyiz.
Hangisi bu arada ya?
Game of Thrones.
Ha.
Herkesin izlediği ama Ceyhun Uyar'ın izlemediği. Ki benim de favori dizilerimden biridir ama son sezonu izlemedim, izlemem de.
Ben ben PlayStation'da oynarım, merak etme.
Öyle oyun yok.
Game of Thrones var.
Var mı gerçekten?
Vardır galiba. PlayStation her şeyi satın alıyor.
Selam. Aha, ben ne kadar farklı duruyorum şu an, değil mi?
Şey aşkım kaçırmayalım haritada.
Tamam, ben biliyorum yolu. Bana güven.
Ama sen bir anda dur dersen arkada, arkada arabalar var.
Hayır, bana güven. Ben biliyorum.
Okey.
Bana güven. Şimdi hazırlandık, süslendik, püslendik, yemeğe gidiyoruz. Aşkım çok yakışıklı olmuş maşallah. Allah sahibine bağışlamış çıtı çıtı. Şimdi gidiyoruz yemeğe.
Bir kilometre sonra Starevjeva Obala istikametine doğru tam sağa dönün.
Tam sağa dönün. Bir kilometre sonra tam sağa dönün.
dokuz yüz.
sekiz yüz, yedi yüz, buradan dön.
Yok.
<laughs> Şaka. Hayır, denizin kenarındaydı, ben biliyorum. Şimdi Zaton var, Miliç var, Dubrovnik var. Böyle bunlar şehir üçlemesi gibi bir şey. Biz Zaton'a çok yakınız. O yüzden Zaton'da böyle deniz kenarında çok güzel bir balıkçı önerdi ev sahibimiz. Oraya gideceğiz. Orada böyle balıklar falan yiyeceğiz. Şimdi muhteşem yemeklerimiz geldi sonunda.
Bir de aşırı.
Şöyle salatamız, şarabımız.
Yaklaş.
Çok karanlık.
Evet. Kısa bir konuşma. Şimdi.
Bağırma. Neden bağırıyorsun?
Bağırıyor muyum?
Evet.
Bilmiyorum. Şimdi. Şöyle yapalım. Bir, iki. Eğer yirmili yaşlarımızda bütün paramızı harcayıp güzel şöyle bir keyif çekip içip eğlenip gezmeyeceksek ne yapacağız, değil mi?
Hayır maalesef.
Ne yapacağız peki?
Ne yapacağız?
Şerefe.
İşte
Şimdi her gün geldiğimiz bir börekçiye geliyoruz. Kadın çok tatlı. Bizim ilk gün paramız yoktu. Kartımızda vardı sadece para. Direkt çıkarttı verdi böreği. Sonra getirirsiniz dedi. Biz de getirdik. Ve yani buradaki insanlar da bayağı sıcakkanlı. Ama delileri de tam deli, haberiniz olsun yani.
Ahoy.
Ha, utandım, böyle insanlar var. Manzarayı falan göster. Burada şey varmış. Kilise varmış.
Şuraya manzarayı göstereyim şimdi. Gösteremedim. Manzara yok çünkü aşkım.
Manzaramız bitti ama çok güzeldi. Gelince gösteririz.
Hala manzaram var benim, bak şurada.
<laughs> Şimdi böyle bir tane adaya geldik.
Hı hı. Böyle bir ada. Şöyle belki şuradan denizi. Az az şurada deniz. Şu elimi koyduğum yerde.
Evet. Turla bir adaya geldik. Bu adada yaşayan iki yüz kişi varmış zaten.
Hı hı. Begonvillere bakın. Arkadaşlarımıza bakın.
<laughs> Merhaba.
Merhaba. Sevgilime bakın.
<laughs> Merhaba. Şimdi bu adada yaşayan iki yüz kişi varmış. Büyük ada gibi bir yer böyle. Arabayla girilmesine izin vermiyorlar.
Hı hı.
Hastane var, kilise var.
Ama biz girdik.
Market bir tane var büyük ihtimalle. Restoran iki üç tane var turistik bir yer olduğu için. Ve her yer çok güzel.
Hı hı. Evet.
Hmm, manzaraları sizinle paylaşacağız zaten. Bayılacaksınız.
Takipte kalmayı unutmayın. Bye bye. Ciao.
Selam.
Şimdi
Şimdi kaçırdık tabii ki de botumuzu,
Private deck.
yeah, can we climb there?
teknemizi.
Can we go there? No, don't know. Is there someone or no?
No. No, it's not a private yacht, come on. <laughs>
Alright.
Maybe you can sneak in
But do not try.
and go and do, do your YouTube video how to sneak into
Yeah, I don't wanna climb.
Do it, do it, do it. Okay. Teknemizi kaçırdık, turumuzu. Bizi almadan gittiler. Ve sonrasında öğrendik ki bu tur aslında beş euroya yapabilirmişiz.
Normalde evet. Çünkü şu an bu tur, yani şu an bindiğimiz tur burada sahilde olanları alıyor böyle gelenleri beş euro karşılığında geri gidiyorlar. Bizim kiraladığımız tur özel bir turdu. Onlar tam saat beşte kalktılar. Ve biz sadece iki dakika geç kaldık ama asla beklemediler. Bir de sonrasında adadan ayrılan farklı bir bot vardı, özel Şey, halk otobüsü gibi bir şey.
Feribot işte ya. Feribotla gidiyoruz yani ve beş euro. Biz elli beş euro ödedik. <laughs> And we have a watcher. There. <laughs> Yani
She's half Turkish.
yeah, she is half Turkish. Yani size bununla alakalı birazcık bilgi vereceğiz ama sonra şöyle manzarayı gösterelim size. Selam.
Selam, şimdi bilet almaya geldik. Bu biletle Old Town'a gideceğiz.
Old Town'a gideceğiz.
Şimdi bilet nasıl alınır Sena bize gösterecek. Hadi gidelim bakalım. Senin telefonun yanında değil mi?
Hello. Can I have two tickets to Old Town? Two tickets. Yes, please.
Şimdi biletlerimizi aldık.
Arkadaşlarımız yazdı.
Arkadaşlarımız yazdı. Biletleri gösterelim şimdi. Biletler şu şekilde.
Bir saat boyunca kullanabiliyorsunuz.
Bir saat boyunca kullanabiliyoruz. Ve bir yetmiş üç tanesi, iki tanesi üç kırk altı euro demişiz ve gerçekten çok pahalı.
bir yetmiş ve çok pahalı. Yerine
Ya bence Dubrovnik çok pahalı bir şehir.
çok pahalı bir yer.
İnanılmaz pahalı bir şehir gerçekten. Buradan şimdi arkadaşlar
Selam, şu an otobüsteyiz. Çünkü Prag, hayır Prag değil yani. Dubrovnik birde.
daha, daha kötü çekebilir misin karşıda?
Dubrovnik birde çok pahalı. O yüzden biz de arabamızı park ettik, otobüse bindik. Şöyle tek binimlik otobüsler alıyorsunuz. Ne kadar kibarlar insanlar. Sonra alıyorsunuz, okutuyorsunuz, geçiyorsunuz. Ve bunu da bir saat boyunca kullanabiliyorsunuz. Çok iyi. bir virgül yetmiş üç euro. Evet, Ceyhun Uyar'la yollardayız yine. Gidiyoruz, artık dönüyoruz. Sadece bir gün bir yerde kalacağız. Ama Zagreb'de mi?
Zagreb'de kalacağız, evet. Çünkü yol bin iki yüz kilometre, pardon bin üç yüz kilometre, altı yüz elli kilometre tam Zagreb oluyor. Hırvatistan'ın başkenti. Orada bir gece kaldıktan sonra diğer gün yola çıkacağız. Ya bu şekilde yol alacağız. Çünkü biraz geç uyandık. Çünkü dün gece biraz dışarıdaydık. Ya bir de evet.
Ve dün çok yorulduk.
Dün çünkü dün onun videosunu çekmedik galiba ama dün inanılmaz bir <laughs> aktivite yaptık ama böyle böyle değildi ya. Yaş ortalaması beş olan yerde eğlendik.
Tek yetişkin bizdik yani gerçekten böyle.
Bu denizlerde olan şeyler var ya, şişme balon, balon değil, şişme, şişme su oyun parkı gibi, şişme oyun parkları.
Şişme Survivor oyun, oyun ya. Aynen.
Deniz içinde. Ama çok zor. Çocuklar için bile çok zor.
Çocuklar tabii bizden iyiydi.
Evet.
O da ayrı bir olay ama. Yani
Ama çocuklar da bu arada çok iyi yüzüyorlardı.
çok iyi yüzüyorlar. İki saat falan.
Yani yirmi, yirmi metrelik yerde çocuklar şey bana mısın demeyip atlıyorlar yani.
Hani iki saat içinde falan böyle beş dakika dinlenerek oynadık ama hani böyle koşuyorsun, zıplıyorsun zaten sürekli düşüyorsun, suyun içine giriyorsun, sonra suda düştükten sonra çıkmaya debeleniyorsun.
Evet. Evet.
Bir yerden atlıyorsun, zıplıyorsun. beş metre tepeden falan atladık. Sonra yüzüyorsun sürekli. Şu an kollarımızı kaldıramay- kaldıramıyoruz yani. Ve yollar da bayağı kalabalık şu anda hani.
Aslında dönüş yolu bayağı trafik var ya.
Ve yola bakar mısınız? O kadar dağılık ki gerçekten her yer.
Hı hı.
Bir de böyle Türkiye'deki gibi aynı şeyler var yol kenarında. Şurada bir tane daha var.
Nereden?
Şurada görünmüyor.
Hmm.
Ha bak şurada bir tane daha var.
Duracak mıyız orada?
Yok durmayalım. Böyle sebze meyve satan nineler oluyor. Veya meyve suyu, taze meyve suları.
Zaten durursak onların sonra içerim ben ya.
Eğer kart varsa, kart kabul ediyorlarsa kesinlikle dururuz mesela böyle.
Etmiyorlardır aşkım.
Şöyle bir bakalım. Smart Stop. Come well make a deal. Bakın böyle çok tatlı. Sarımsak falan satıyor, meyve satıyor, karpuz.
Türkiye'deki yol kenarındaki satıcılara benziyor.
Aynen.
Bir de şöyle bir şey var. Şimdi Dubrovnik'e şimdi tatil nasıldı? Tatil çok güzeldi. Çok güzel bir yer. Bence kelimelerle anlatacak bir yer değil.
Kesinlikle büyüleyici bir şehir.
Ama tek bir eksisi var. Çok çok pahalı bir şey. İnanılmaz pahalı bir şeydi.
Ve çok kalabalık.
Ve çok kalabalık. Çok fazla dışarıdan gelen şeyler var. Ee, turistler var.
Biz de öyleyiz zaten.
E biz de öyleydik. Bir de Dubrovnik'e eğer arabayla geleceksiniz İstanbul'dan veya herhangi bir Avrupa ülkesinden kesinlikle ama kesinlikle gündüz araba tercih etmeyin.
<laughs> Kesinlikle.
Biz tercih ettik. Park yeri çok büyük sıkıntı. Mesela Old Town dedikleri yerde saatlik on euro ücretler. on euro. Yani düşünebiliyor musunuz bunu? Ama biraz daha uzağa park etmek istiyorsanız bir nokta üç euroya falan, yani bir buçuk euroya falan park yeri bulabilirsiniz.
Oo, trafiğe bakın arkadaşlar.
İleride kaza mı oldu acaba?
Görünüyor mu buradan bilmiyorum ama.
Ver ben şuradan göstereyim istersen.
Wow. Aa, trafik gösteriyor şimdi. Selam. Böyle yüzümüz böyle çok güzel ama.
Merhaba.
Selam. Şu an Zagreb'deyiz. Çok güzel bir yere yemeğe geldik ve fiyatlar o kadar ucuz ki.
Hı hı. Ama bakalım yemeğe yani Dubrovnik'te.
Yani tabii Dubrovnik'ten sonra burası o kadar ucuz geldi ki.
Solda solda okuyor mu? Ben mi yanlış anladım?
Terası var. Ve hava yağmurlu, bayağı soğuk yani.
Çok soğuk. Herkes kazak.
Evet. Ve bugün hani Temmuz'un biri. Ama Dubrovnik sıcaktı hala biz gelirken. Bayağı tabii sabahtan fırtınalar falan kopuyordu ama.
Arkadaşlarımız hala denize giriyor.
Gördük yani. Bakalım. Şimdi eve gidince size böyle bir minik ev turu yaparız. Kaldığımız otelde çok tatlı, çok güzel. Sonra burayı böyle bir gösteririz.
Sonra
Sonrasında zaten birazcık şehirde gezeriz, yürürüz. Sonra eve gitme vakti, uyuma vakti.
ya siz değerli takipçilerime sadece anlatarak olmazdı. Şöyle şehrin minyatür haritası burada. Ee, evet İngilizce yazıyor. Nasıl yapıldığını falan anlatıyor şehrin. Şurada şehrin de böyle şu şekilde minyatür haritasını görebilirsiniz. Dediğimiz şey tam olarak şurada ortada.
Kocaman.
Tam olarak şurası. Katedral.